Merhaba canlarım benim. Çok rüzgarlı bir çarşamba gününden hepinize tekrar merhaba. E, dünden bugüne çok fazla bir şey değişmedi. Havada bayağı da büyük. Hem güneş var hem rüzgar var. Hepsi bir arada. Ee, umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu dilekleri her gün söylüyor olabilmek çok güzel bir duygu. Ee, bugün de bakalım bizden neler akacak. Ee, Metin işte o gelene kadar birkaç saatliğine önce bir açılışımı yapayım dedim. Vlogumu başlatayım. Ee, kahvaltıya bir şeyler hazırlayacağım. Hani hem e, bana pratik olsun, e, aktivite olsun diye açıkçası çok e, bir puf börek yapacağım. Böyle hani hazır kabartma tozlu falan. Onu yapmam gerekmiyordu. Yani illa onun e, buzlukta böreğim falan vardı ama hem içerik olsun diye hem de e, değişik bir tat olsun diye. Çünkü onlar zaten ziyan olmuyor, bir şekilde çevremle paylaşarak tüketebiliyoruz. Öyle olunca onları yapacağım. E, Metincim geldiğinde de kahvaltı yapacağız. E, günün ilerleyen dakikaları nasıl yol alacak? Hep beraber göreceğiz inşallah. Bir markete çıkasımız var ama bilmiyorum, bir gelsin bakayım. Market de çok yakın zaten. Evimizin hemen önünde. Yani bulunduğumuz yerle market arası çok yakın. Yani bir köprüyü atlıyoruz o kadar. E, ve bizim e, bulunduğumuz yerde de çok fazla hani metrekareye çok insan sayısı düşmüyor. Hem çok aralıklı hem de maskelerimiz ve eldivenlerimiz var. Hani korunaklı çıkarız. Zaten yeni de bir kanun çıkmış galiba. E, marketlerin içerisine maskesiz girilmiyormuş. Öyle olunca sıkıntı yok yani. Çok böyle tenha bir saatte. beş gibi falan bakalım yani nasıl yol alacağız. E, bugün için bakalım burada vlogumuzu başlatıyoruz. Bakalım Metin Bey gelsin. Kahvaltımızı hazırlayalım. Günün ilerleyen dakikaları ve saatleri bize neler gösterecek.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart Was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. When you will be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. When you will be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now I don't know you, you don't know me too. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times When we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireplace. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. When you will be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. When you will be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now I don't know you, you don't know me too.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams, it made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams, it made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over.
Çıkın, ben size yardımcı olayım. Aa, mamalarınız var burada. E tabi mamalarınız varken normal yemek yer misiniz? Yemezsiniz. Çık oradan. Çık. Çık. Çık.
Ne oldu? Sana ne oldu? Hayırdır? Yemek getirdim ama tabii mamaları bir dünya olunca benim getirdiğim yemeğe bakmazlar bile. Değil mi? Değil mi yakışıklı? Köpeklere yemek götürdüm ya. O kadar çok mama koymuşlar ki oraya. Köpekler benim götürdüğüm yemeği yer mi zaten? Yemez.
E, bu tarafa koysalım.
Burada da köpek kedi yok.
Kediler neyse birisi yer ya.
Yok, oradakiler de yiyor ama o kadar çok mama koymuşlar ki zaten benim koyduğum mamalara çok itimat etmediler yani.
Aç. Yok demek aç değil adamı.
Metin Bey, nereye gidiyorsunuz söyleyin bakayım.
Markete doğru.
Marketimizin mesafesi çok yakın, göstereceğim şimdi size.
Bir kere evin mesafesi, ev burası. Bak evi göster, ev burası.
Evet.
Ev burası ve E beşe mesafe bir daha. E beşe şuradan elli metre, yetmiş metre ilerisi.
Yani tam market.
Market.
Evim şu somon rengi olan ev. Şu. Evim şu. Panjurlu olanın alt katı somon rengi olan ev. Marketim de burası. Bu kadar yakın. Bu da Metin Bey. Bu kadar yakını. Sadece köprüyü geçiyoruz şöyle. O kadar. Yani buradan burası. İnsanlara zaten çok seyrek burası. Çok fazla yani kişi olduğu söylenemez. Yakında şok var diye şoka geldik ama diğer marketlerde var tabii ki. A yüz bir bin falan ama mini market yakınımızda olduğu için bunu tercih ettik. Öyle değil mi? Gün bu şekilde aktı. Marketten geldik. Çok soğuk, üşüdük. Kendim hemen bitki çayı yaptım. Dedim hani sıcacık bitki çayımla beraber size hem kapanışımı yapayım dedim hem de birazcık ısınayım dedim. Bayağı bir rüzgar var. Yani gitmemiz gelmemiz tamamen on dakika. Çok fazla bir zamanımız sürmedi ama bir de böyle arkada bizim köpeklerimiz var. Yani böyle bir arka sokakta bir abla galiba sokak hayvanlarını falan bayağı bir besliyorlar. E tabii ben de evde böyle kalan fazla yemekleri falan hani üzülmüyorum çok rahatlıkla. Hemencik köpeklere de götürüyorum böyle ne kalıyorsa artık tüketemediğimiz ne varsa. Besleyeyim diye gittim köpeklere ama zaten çok yanaşamadım. Çok fazlaydı sayı olarak. Bir de o kadar çok mama eklemişler ki oraya. Zaten mamaları görünce verdiğimiz yemeklere çok böyle hani burun kıvırarak bakıyorlar. Aç olmadıkları için hani öyle olunca hem onları besleyeyim dedim hem de market işimizi hallettik geldik. Gördüğünüz gibi aşırı rüzgarla beraber kapanışımı da buradan yapmak istedim.
Ee, inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir e, vlog olmuştur diyorum. E, bugünlük de benden bu kadar olsun. Ben bitki çayımla baş başa, özel alanımla baş başa. E, Metin Bey'i de salonda bıraktık kendi özel alanında. Öyle olunca çayımı içeceğim. Bitki çayım ısıca, ısındıktan sonra e, şu an izlemekte olduğunuz videonun editini yapıp yüklemesini yapacağım inşallah. E, bugünlük de benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum. Kocaman kocaman öpüyorum hem hepinizi çok.